Sabır olanlara karşı bir bekleyiş değil, olana ve olacak olana karşı bir direniştir. Mücadele etmenin kendisidir. Sabit deriz ya, sebat. Aslında sabit olmak sabırdaki kararlılıktan gelir. Çünkü sabrındaki kararlılığın sebat olur. Sebat kararlılık ve bekleyiş, sabır ise bir bekleyiş değil, aksine bir mücadele ediştir. Çaba sarf etmektir. Ya bunun farkını ayırt etmek lazım. Bir şey başımıza geldiğinde, bir olay yaşadığımızda sabredelim derken bekleyelim, elimizden hiçbir şey gelmesin, böyle sadece dua edelim demek değil aslında. Bir insanın duası, sabrı, mücadelesi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Özetleyecek olursak, sabır bir şey için mücadele etmek, çaba göstermek, sebat ise mücadele ettiğin o şeydeki kararlı duruş demektir. Kararlı olmak demektir. Bundan dolayı savaşmak, mücadele etmek, mücadelede de kararlı olmak lazım. Sabredebilebilmemiz dileğiyle.